Müdür bey, benim kızım iyi öğrenciydi. Ne olduysa oldu, kız yoldan çıktı. Size söylemek zorundayım. Bu mereti kullanan ya da satan biri var bu okulda.
Bunu söylemen iyi oldu. Hiç hoş bir durum değil. Yalnız kızınızın devamsızlığı çok fazla. Acaba bu devamsızlıklar sırasında edinmiş olmasın bu alışkanlığı? Ya da ıslahanede falan.
Müdür bey, Semiha tek başına okuldan kaçamaz. Muhakkak bir yol gösteren vardır. Bu merete de onlar alıştırmışlardır. Islahaneden çıktığında böyle bir mesele yoktu.
İlk defa sizi okulda görmek beni sevindirdi. Geç de olsa kızınızla ilgilendiniz. Ayrıca bu konuyu araştıracağım.
Baba, niye yaptın bunu? Beni rezil etmeye çalışıyorsun değil mi?
Yeter! Ne var? Sinema mı oynuyor? He? Yoksa siz misiniz o hapçı takımı, he? Gözüm üstünüzde olacak ona göre.